Biz bunu ortaya koyup çok ısrar ettik. TRT kapanmalıdır. Bu Allah'ın belası kuruluş. Hem kamu kaynaklarını çarçur ediyor, hem milletin beynini propaganda yıkıyor. Totaliter bir kuruluş. Bugün sen bana söylesen en zararlı iki kuruluş nedir? Birincisi TRT'dir derim, ikincisi de RTÜK derim. Ki bu da yanlış, RTÜK de yanlış. RTÜK'e de biz kuruluşunda karşı çıktık. Fakat ya bizim milleti anlamıyorum ya. Ya TRT'ye ihtiyaç mı var kardeşim? 2002'den evvelki bir konuşmamda TRT'yi suçladım. Bu uyanıklar ne yaptılar biliyor musun? Bana dava açtılar Ankara'da. Ağır konuşmuşum diye TRT ile ilgili çok hafif konuştum. Normal konuşsam onları duman ederdim. Hafif bir tenkitten dolayı, tabii bizim haberimiz olmadığı için kimse de bizi müdafaa etmemiş abi, gitmişler herhalde bir hakime ayarladılar Ankara'da. Bir gün evime bir geldiler hacize. Direkt haciz. Ulan nedir bu dedik. Manevi tazminat şu kadar, tazminat şu kadar faiz dediler abi. Evden eşyaları kaldırıyorlar. Onu bile haber vermediler. Ben şimdi televizyonda zapping yaparken arada bir TRT de geliyor. Küfrederek geçiyorum. Küfrederek geçiyorum TRT'yi. Bu kadar düşmanım TRT'ye.
Ben zapping yapmadığım için.
Ve bu namussuzlar, şimdi gene dava açırlar mı namussuz deyince ya?
Bilmiyorum. <laughs> Aziz kesecekmiş.
Kesme, namussuzları kesme, burada ne dava açacaklar? Burada bir şey. <laughs>